Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ilginç bir ürünü inceleyeceğiz. Eşim için aldığım Remington marka S seksen beş kırk modelli ürünü inceleyeceğim sizler için arkadaşlar. Şimdi bu ürünü yaklaşık bir buçuk hafta önce satın almış bulunmaktayız. Ee, ürünün namı zaten almış yürümüş. Keratin Protect dediğimiz bir teknoloji ile e, saça herhangi bir zarar vermeden besleyici bir şekilde e, saçı düzleştiriyor ve kalıcı oluyor o gün içerisinde. E, gayet güzel bir özellik. Bayağı bir inceleme videosunu izledim ve artık e, bu denli bir ürünü almaya karar verdik. Tabi birçok muadili var e, ama şu an şu gördüğünüz model kodlu S seksen beş kırk model kodlu ürün şu an işlerinde en iyisi olarak bilinmekte. Ben kutu açılışını yaptım arkadaşlar. Şimdi size kısa bir şekilde ürünü tanıtacağım. Ürünün bir özelliğini keşfettim. Ee, belki birçok kanalda belirtmişlerdir ama ben izlediğim kanallarda fark edemedim. Ee, hem de izlediğiniz zaman bu özelliği de keşfetmiş olacaksınız. Hemen ürüne geçelim. Arkadaşlar ürünümüz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Burada dijital bir ekran mevcut. Seramik plakalar burada. Gördüğünüz gibi konuşlandırılmış. İkisini de bu şekilde kapattığımız zaman birbirine güzel bir şekilde temas etmekte ve boşluk kalmadığı için düzleştirme işlemini güzel bir şekilde yapmakta. Gayet güzel. Ee, burada üç adet buton bulunmakta. Şöyle netleştireyim. Evet. Burası açma kapama, ısı değerini azaltma, ısı değerini yükseltme. Bu artı butonunun bir işlevi daha var. Birazdan fişe taktıktan sonra bahsedeceğim. Burası klasik düzleştiricilerde bildiğiniz gibi arkadaşlar. Her tarafa oynar bir şekilde üç yüz altmış derecede oynuyor. Ee, şöyle göstereyim. Şimdi burada bir kitleme özelliği var. Şurada şu şekilde kitleyebiliyoruz. Açılmasın diye saç düzleştiricimiz. Bunu bu şekilde açabiliyoruz. Tabi daha ürün yeni olduğu için biraz zor açılıp kapanmakta. Henüz daha alışmadığı için. Bu şekilde açıp bu şekilde kapatabiliyoruz. Burada tekrardan göstereyim. Böyle kilitliyor. Bunu açtıktan sonra burası rahat bir şekilde açılmakta. Dilerseniz hemen ürünümü şuraya koyayım ve prize takayım. Sevgili dostlar, size prize taktıktan sonra üründe keşfettiğim bir özelliği göstermek istiyorum. Ben de kullanım kılavuzunu okudum epeyce. Ee, ondan sonra fark ettim. Şimdi gördüğünüz üzere şöyle ekranı hemen Netleyeyim. Evet. Burada bir kilit simgesi mevcut. Şu an cihaz e, prize takılı lakin kilitli. Yani çalışmıyor. Buradan güç butonuna bir kere bastıktan sonra şöyle netleyeyim. Cihazımız açıldı. Şu an ekranda yüz doksan derece göstermekte. Ee, yanda sağda bir, iki, üç yukarıya doğru çıkan simgeler. Bunlar cihazın henüz hazır olmadığını ve ısınmadığını göstermekte. Buradan artıya basarak cihazın ısı derecesini iki yüz otuza kadar ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. iki yüz otuza kadar da yaklaşık üç dakika içerisinde iki yüz otuz dereceye ulaşabiliyor. Hiç çalışmamışsa şayet. Bu da, e, güzel bir değer aslında. üç dakika içerisinde iki yüz otuz derece olması gayet güzel. Şimdi burada, e, güzel bir özelliğini göstereceğim size. Artı tuşuna, yani yükseltme tuşuna iki saniye basılı tuttuktan sonra cihazımız Pro Plus diye bir özellik var içinde. Pro Plus özelliğine geçiyor. Bu Pro Plus da, e, örnek veriyorum, sürekli her gün bir saç düzleştirme işlevini yapıyorsanız saçınızı iki yüz otuz derecede sürekli düzleştirmek yerine Pro Plus özelliğini devreye sokarak şu an bu cihaz için, e, en iyi, hani ideal, e, bir ısıtma değeri var. yüz seksen beş derece. Bu cihaz kendi yüz seksen beş dereceye alıyor ve saçınızı da yakmıyor. E, herhangi bir zarar vermeden saçınızı güzel bir şekilde düzleştiriyor. Bu da her gün kullananlar için yapılmış Pro Plus dedikleri bir özellik. E, bunu eşim kullandı. Bunu kullandıktan sonra ilk gün tabi verim alamadı bunda. Çünkü daha önce bu cihazla saçını düzleştirmemişti. Daha sonra iki yüz otuz dereceye aldı. iki yüz otuz derecede saçını düzleştirdikten sonra Pro Plus özelliğini kullanmaya başladı. Pro Plus da haliyle, yani artı tuşuna bastıktan sonra ekranda çıkan Pro Plus özelliğiyle birlikte daha verimli ve daha hızlı bir şekilde saçını düzleştirdi. Ee, ürünü yaklaşık bir, bir buçuk hafta deneyimledi. Ürün gayet güzel bir ürün. Ee, ilk çalıştırmada sanırım yeni olduğu için bir koku yapıyor cihaz. Ee, bu da normal. Ee, daha cihaz yeni. Muhtemelen ilerleyen vakitlerde bu kokunun gideceğini düşünmekteyim. Ee, cihaz tasarım ve ergonomi olarak diğer saç düzleştiricilerle aynı. Yalnız bunda fark eden teknoloji, dediğim gibi Keratin Protect dediğimiz teknoloji kullanılmış. Ee, buradaki plakalar daha iyi. Ve tabii ki de Remington markasının da yıllardır süregelen bir kalitesi var. Bundan dolayı ürün kaliteli arkadaşlar.
Ee, şimdi gelelim fiyatına. Ürünün fiyatı çok değişken. Yani bir ürün tuttuktan sonra, e, hemen rağbet oluyor. Rağbet olunca fırsatçılar da arkadaşlar hiç affetmiyor. Yani hemen böyle bir şekilde, e, fırsatı güdelim, daha fazla para kazanalım derdindeler. Bundan dolayı ürünün fiyatı geçen sene üç yüz T L iken bu sene dört yüz, dört yüz elli, beş yüz liralara kadar yaklaşmış. E, ben de indirimlerle birlikte dört yüz on üç T L'ye aldım Trendyol'dan. E, ürün orijinaldir. Ürünün içerisinde garanti belgesi, kullanım kılavuzu mevcut. Burada şöyle göstereyim. Bunları da inceledim. Garantisini başlattım. Remington'un sitesinden, e, ürünün orijinaline dair, e, doğrulama kodunu girdim. Bu da ürünün içerisinde mevcut. E, ürünün orijinalini de doğruladıktan sonra ürünü rahatlıkla kullanmaya başladık. Tabii ürün, e, Alman markası Remington. Her ne kadar Alman olsa da Çin'de üretilmiş bir ürün. Yani, e, birçok marka var bu konuda. E, Philips özellikle şu an ön plana çıkıyor. E, Philips'in yanında bir marka daha vardı ama ismini tam hatırlamıyorum. Dyson galiba. Dyson, e, çok pahalı arkadaşlar gördüğüm kadarıyla. İyi bir ürün ama pahalı. E tabi Türkiye şartlarında bir Dyson'a iki bin üç bin T L verecek insan her baba yiğit iki bin üç bin lira saç düzleştiriciye veremez. Bana kalırsa benim şahsi fikrim bir saç düzleştirici dört yüz on üç T L de olmamalı ama, e, bir kere alınıyor bu tarz ürünler. E, daha öncesi eşimin deneyimi iki yüz T L'lik bir ürün. Şimdi kötülemek amaçlı marka modelini söylemek istemiyorum. E, çok kötü sonuçlar elde ediliyor. Yani onu alıp çöpe atacağınıza iki katı para verip, e, kaliteli ve uzun süre kullanıp gerçekten memnun kalacağınız bir ürün almak tabii ki de daha tercih edilebilir olur bence. E, şimdi şöyle göstereyim. Bu ürün Remington'un saç düzleştiricisi. Burada bir adet kutunun içinden çıkan koruyucu kılıf çıktı. Şöyle gördüğünüz gibi. Onun haricinde kutudan hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Bu da şu şekilde cırt cırtlı bir vaziyette. Bunu açıyorsunuz. Ürünü içine koyuyorsunuz ve bu şekilde kapattığınız zaman ürünü koruyabilir demiş kullanım kılavuzunda da. Yani ürünü bir arada tutuyor. Ee, biraz daha sağlam bir hissiyat veriyor. Normal sıradan güdeli bir bez gibi bir şey. Tabi bu da kutunun içine konulması güzel olmuş. Ee, kanalımızda bu tarz videolar yoktu. Ee, artık sonuçta her kitleye hitap etmekteyiz. Ee, bu ürünle alakalı herhangi bir sorunuz olursa, işte, e, şunu yaparsak ne oluyor, bunu yaparsak ne oluyor, e, eşime iletirim. Eşim de testini yaptıktan sonra ben de yorumlarda sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Bizi izlediğiniz ve tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.